Like hola, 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 hola. You move fancy, me wanna hola, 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 hola. I got your attention, spending that moolah, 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 moolah. I'm a jump up and pocket, swola, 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 swola. Swola, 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 swola.
Ama eski bir mevcut mu?
Aa. Arkadaşlar teşekkür ederim destekleriniz için, çok sağ olun canlarım.
Hastaneye gelme şansınız var mı?
Eyvallah.
Hastanedeyiz şu anda.
Aslancım teşekkürler canım sana.
Olumlu. Hastane.
Çetin.
Geliyorlar. Efendim.
Çetin. Adamın giydiği ayakkabıyla ben tesisat alıyorum. Bakın sıçtı bir amına koyayım ya. Biz buna nereden geldik ya? İyi misiniz beyefendi?
Fakir kokusu geliyor.
Herkesin görüşüne göre yargılamam. Belki adam böyle şeydir, fakirdir. Ya birisi yardım etmiştir.
Neyden bahsediyorsunuz anlayamadım da.
He?
Ne?
Officer'ım sizin hakkında bir şeyler söylüyor da giydi biz çok...
Oğlum mırıldanıyor ama ben anlamadım.
Ben onu teyzemin oğlu büyük geliyormuş, bunlar bana verdi.
He. He. Yüzü akışmış, çok güzel yakışmış.
Yoksa benim para yok bende ya ama. He lan kaçlar gitmiş gene ama.
Çok güzel yakışmış bu arada. Güle güle kullan.
Allah razı olsun.
Bize göre doğru geliyordunuz. Siz niye bir anda motora bindiniz, kaçtınız efendim? İyi misiniz?
Ben...
Tamam, sakin sakin.
Ben bu adamı öldürdüm de.
<laughs> Koydum onu.
Senin kafana tüküreyim benim hocam.
Adamı da öldürdüm yetiyor.
Verdi.
He. Yüzü akışmış, çok güzel yakışmış.
Yoksa benim para yok bende ya ama. He lan kaçlar gitmiş gene ama.
Çok güzel yakışmış bu arada. Güle güle kullan.
Allah razı olsun.
Bize göre doğru geliyordunuz. Siz niye bir anda motora bindiniz, kaçtınız efendim? İyi misiniz?
Ben...
Tamam, sakin sakin.
Ben bu adamı öldürdüm de.
<laughs> Koydum onu.
Senin kafana tüküreyim benim hocam.
Adamı da öldürdüm yetiyor.
Ben bu adamı <laughs>
Senin kafana tüküreyim. Geç şuraya geç.
ay, ağlayacak halimizi gülüyor.
Geç şuraya geç.
Ya yaptım abim ya.
Geç şuraya.
Abi ya.
Bitirdik de.
Oha bir tane daha ölü
Bir şey var mı?
Aa.
geldi. Doktora iş düştü galiba.
Onu da sen mi öldürdün Rüstem?
Estağfurullah, olur mu öyle şey?
Doktora söylesen seri gelsin ya.
Aa, geliyorlar.
Bakayım böyle bir şey mi varmış ya?
Olaylar varmış.
Aa, adam öldü.
Polis de gelmiş.
Geliyorlar, bayağı geliyorlar. Olduğu yerde duruyor.
Aa.
Onu da ben öldürdüm.
Gidiyoruz herif ama bilmiyorum.
Telsiz 4.
Telsizleri mi? 2.
<clears throat>
Bir deneyim efendim.
Daha çok uzakta ya.
Yardım edin adama, adam keşeriye bak.
Beyefendi iyi misiniz?
Bir tane doktor gelsin de beni de alsın burada, ayaklarım çok kötü.
Yatın yatın siz. Ayaklarınız kötüyse ayakta durmayın beyefendi. Buyurun oturun yatın siz.
Ay, ben orada yatamıyorum.
Hem şeyler geliyor, doktorlar geliyor.
Şurada yatan bari.
Tamam.
Orada yatamıyorum oraya.
Beyefendi iyi misiniz?
Efendim doktorum siz misiniz? Evet. Bir GPS'inizi aç kapıyı unutmayın.
GPS'im şu anda açık.
İşte çok bir kapatıp
Gelemiyor mu?
Beyefendi iyi misiniz?
açarsanız daha iyi olur.
Tamam. Beyefendi iyi misiniz?
Şekerim düştü.
<laughs> Ha ne yaptın?
Çikolatanız var mı?
Başka bir doktor var mı acaba?
F3'te ne yapacağım lan?
Bir hasta vardı, daha vardı.
Hemen ilgileneyim. Beyefendi şu çantamdan çikolatayı alır mısınız?
Ha okey. Ay götten yek bir vatandaş gibiyim.
Aa, şeker.
Ben de siz iyi misiniz?
Tamam lan.
Biraz o şeker durumundan daha ciddi trafik kazası.
Oğlum unutuyorum ben, daha alışamadım yeni şeye ya.
Tamam, çantamdan alır.
Orada son fight'ta kaldım. Maç izleyek mi?
Tamam.
Bu arkadaş.
Beyefendi bir trafik kazası yaşadı da.
Beyefendi iyi misiniz?
İyiyim iyiyim, azıcık şey var, sıkıntılarım var, belim çok kötü.
Benim çok kötü.
Evet,
Neresi ağrıyor? Ben tam tarif eder misiniz?
sizden rica etsem ben 2 dakikaya gelsem olur mu? 2 dakika lütfen.
Tamam.
Hemen Allah razı olsun. Memurum buradayım, valla kaçarsam en kötü şerefsizim.
Tamam tamam. Gel gel şu oda müsait. Karşıdaki oda müsait.
Hangisi?
Şu bak karşıda. Ha.
Tamam sağ ol.
Böyle böyle.
Oğlum son fight'a kalmışlar bizimkinler. Bir dakika vereceğim ekranı. Adamlar arkadaşlar. Buranın kalitesi. Kameram bir çıktı onu. Kusura bakma, hemen geldim. Sesini de veriyorum.
Bunu da gördük. 3 nak birden. Alinev.
Son fight'ta. Hadi oğlum.
Aliyev.
Bak
Ali ayakta kalan son oyuncusu.
Aliyev ayakta kalan son isim. İçeriye doğru şimdi Nate'ler de gelecek.
ilk oyunda win aldılar. İkinci oyun bu da girdikleri ikinci oyunu.
Merdivene doğru düşen bir Nate. Bu da tehlikeli pozisyon oluşturabilir mi dedim ki Rebellion.
Bakalım. Oy! Poa Espor. Bak ilk defa görüyorum bu adamları.
Yanlış görmediysem Rebellion.
Harika bir nade.
Hayır, dokunmanın Nate.
Evet, Rebellion'da.
İkinci win de yakışır mı arda arda?
Rebellion'ın Nate'in güzelce bir nade denemesi geldi ve takımlarını 4-2 skoru çekmeyi başardılar.
Rebellion, evet.
Play 7 7 yapmış lan.
Bu arada Blaze ekibi.
İşte o açı. İnfosuzluğun, yani infosu yoktu galiba zannedersem Fenerbahçe ekibinin herhangi bir infosu yoktu. Poa ekibinin de o infosu tahminim yani böyle çıkmamaları gerekiyor.
Blaze logosunu değiştirdi hani. Yok GTA bitmedi oğlum.
O info yoktu.
Gireceğiz. Son fight'ta da izleyelim, takip edelim takımı.
Sevin'den bir rush denemesi mi geldi o binaya? Hızlı bir şekilde geldi.
Aynen.
Keçin deneydi. Şu anda Sevin'in önünü açmış durumda.
Sol sanki durumda
Şulayla kocaman bir kalp.
Solus orada nak duruma düşmeseydi Sevin için gerçekten büyük tehlike olacaktı
iki nak birden var.
Yakışır ya.
ki o net tam zamanında patladı.
Oo, burada Beşiktaş.
Tron buradan Reis'den aklamayı başardı. Ayakta kalan son isim.
Aynen.
Kulübenin içerisindeler. Reis var zannedersem mi diyecektim. Hayır, Wilt var. Ve Selim var. Wilt ve Selim. Oğuz halen haklı durumda. Evin içerisine doğru denemesi gerçekleştirecek Selim ama o ki skorunu bırakmadı oradan.
Ay. Yeni takımlar da var. Aynen arkadaşlar.
Bir skorunu da çekmeyi başardı. Hatta Körşeran neydi orada?
De düştü.
Bir skorunu da çekmeyi başardı.
Selim ayakta.
Mehmet Atma mıydı ya? Çok güzel sunuyor çocuk ya.
Geç hemen rushladı o bölgeye doğru. Ya yapılabilecek çok fazla bir şey yoktu. Çünkü iki kişi nakı birden vardı.
Aa, Morteza birini düşürdü orada.
Beşiktaş ekibi, Blaze ekibi hemen bir şekilde rush'a çıktı o bölgeye doğru.
Aa, Nas'ı düşürdü. Aga be. İşte böyle arkadaşlar. E-sport böyle.
Yapılabilecek çok da fazla bir şey yoktu.
Nas bizdeydi mesela.
Orada Getso'yla da PSP Valkes ekibi arasında bir yakınlaşma var.
Canım kardeşlerim.
Beast Nıkı alan oyuncuydu. PSP Valkes ekibi
Evet.
Onun adı ne durumda acaba ya?
oyuncularını bu kulübede biraz sıkıştırmış durumda şu anda Beast.
Yok.
Kör Cerrah'ın uzaklardan gelen vuruşuyla Boran nak durumda.
Yok abi. Hadi görüşürüz.
Yani ben şu anda Kör Cerrah'ı göremiyorum ki Boran'ı nasıl gördün sen kör oradan. Yani körün açısından bakınca o DP ile Boran'ı hanesine kill olarak yazdırdı Kör Cerrah.
Şurada senin arkasından da kaçtı gitti bak. Nerede lan? Bak oraya da bir tane Sen yaptığından mümkün olmaz. Benim başım sen aynen.
E-spor maçı bağımlılık yapar demiş.
Araçları inanılmaz hale getirmeye çalışıyor.
Öyle gibiyim ya.
Ben ne yaptım oğlum? Ben mi?
Şimdi de namlusunu bilmeyen ki
Lan, lan ötede konuşun lan.
Allah Allah.
PSP Valkes oyuncusu Andorex ve Kral'ın olduğu bölgeye çevirdi. Bu arada Fenerbahçe oyuncularından Antodalt nakını alan oyuncuydu.
Bizimkileri de görmedim hala burada.
Sonrasında kendisi de nak duruma düştü.
Ay.
Takım arkadaşı Boçnak nedeniyle oyun alanına tekrar geri dönecek Antodalt.
Ay geliyorlar, arkadan geliyorlar bizimkiler.
Bu arada 5.
Polis ekibinden Solkay.
Efendim.
Circle gelmiş durumda.
Ha. Ne oldu siz de galiba.
Circle'ı şöyle bakalım.
Hızlı bir şekilde
Böyle.
Beraber sevgili Tuna.
Circle'lara bakacak olursak
Fenerbahçe'de yeni bir oyuncu var.
Şöyle arkadaşım maalesef biraz.
burada Rom Scout ekibinden Hamsi'yi alan oyuncuydu. Solkay o kulübede beklerken Yekta'nın hedefi haline geldi.
Şu an başka bir şey vardı. Yok şu anda.
Evet alan.
Arkadaş çıkışı en son bir vaka oldu.
Allah Dijital Athletics'teydi.
Ondan
Beyler az ötede konuşur musunuz ya, rica ediyorum.
Eskiden çekip aşağı doğru verdi. Güzel mi?
Tamam yok.
Gayet iyi bir circle şu anda.
Hazır taraflarda
Açık alanda olacak. En azından şu anda sadece Blaze ekibinin bir savunma bölgesi var. Fenerbahçe ekibi bu arada Roma ekibine doğru sprey denemelerine devam ediyor. Kilif'ten bir çıkartmadı ama zannedersem
Bizimkiler burada. O alanla beraber gelecekler. Fenerbahçe'yi
Nakı alındı o
aldılar.
bulmaları lazım.
bölgede.
Diğer ekibe doğru aynı da bir sprey denemeleri gerçekleşiyor ki o yükseklik avantajına çıkarttıkları esnada Fenerbahçe ekibi için biraz sıkıntı olabilir.
Dokunma.
Hamsiti düştü.
Fenerbahçe naklarını alıyor ama bir yandan da nak vermeye devam ediyor. Çok ayrı oynuyorlar birbirlerinden. Düşen takım arkadaşlarını kaldırmaları bu bölgede biraz daha zorlaşıyor.
Siktir, Dark Nas'ı öldü. Aga be.
Digital Athletics oyuncuları şimdi hızlı bir şekilde her bölgeden, özellikle Dark her noktadan nak almaya devam ediyor. Dark'ı herhalde asist sıralamasında görebileceğiz bu gidişle. Çünkü nak alırken çok fazla ismini gördüm Dark'ın ama bir türlü o kill puanlarını çekemedi.
Nas dijital Dark dijital atletik. Nas 13. bölge.
Şu anda o takım 28 oyuncu.
Gittiler.
20. dakikasının içerisindeyiz. 21. dakikaya ilerliyoruz. 5. circle kapanıp 6. circle geldi.
Aa bak.
Tahminen 1 dakika içerisinde. Dijital Athletics ekibi artık Circle'dan çıkışını gerçekleştirecek. Circle'a doğru giriş yapmak zorundalar.
Ki yanlarında hemen bir daha var.
Alan dışından biri sıkıyor lan.
Blaze ekibi bu arada Festival Vikings ekibinden Defo X'e mi? Yanlış mı görüyorum?
Alan birini vurdu.
Tam olarak
Sülal tepede. Orada Fenerbahçeli Morteza Akın'ı vurdu bu arada.
Olmadı da kör cerrahın mi? Yine scope bug'ı
geçmeyen bir bak. <laughs> Yapabileceğimiz hiçbir şey olmuyor ona. Yani bizle alakalı olmayan bir durum. Ki şu anda Tron'dan giden bir sprey.
Şom ağzımı açmak istemiyorum.
Normalde Tron'u hep biz 4x ile biliriz. Yani en azından ben öyle bilirim. Bilmiyorum.
Gökhan yedekte galiba ya, bilmiyorum.
Tron'u hep 4x ile bilirim. İlk defa 3x kullandığını gördüm şu anda.
bulamamıştır belki bu sefer.
Gökhan yedeğe girmiş galiba.
Bu sefer belki de bulamadı.
Belki
Sıkıntı yok arkadaşlar, yedek medek. Yani onlar da en iyisini verirler.
korkudan biliyorum. Şu anda biraz <laughs> tuhafıma gitti 3x ile sprey attığını görünce. Gidişte Athletics ekibinden de Rosix ve Timber. Yanlış görmüyorsam eğer. Veda ettiler Sexy ve Dark Seven ayakta kalan son iki isim.
Oyuna veda eden isimler.
Onlar da birbirlerine
Oo, bir bug oldu orada aman.
Aynen.
aynen o araç patlarsa sıkıntılı bir pozisyon.
Jetkin düştü orada.
Ki şu anda Circle'da geliyor.
Ki alan kıyısında.
Alanın tam kıyısındalar.
Aynen. Jet'i alamayacaklar galiba ya.
Blaze ekibine kapanan bir Circle.
Yalnız bizimkinler o alana nasıl girecek?
Blaze'de Tron orada Digital Athletics oyuncularını sürekli rahatsız etmeye devam eden isim. Pesbay biraz ekibinden Andorex'i de görüyoruz ama Andorex o bölgede sessiz kalmayı tercih eden oyunculardan.
GTA var gülüm. GTA var da.
Bir diğer tarafta da üzeri Fenerbahçe oyuncularını görebiliyorum.
Şu maçın bitmesini bekliyoruz.
Tepede yükseklik avantajını kullanıyorlar ama oyun alanının içerisine girmeleri gerekecek. Girerlerken de o bölgede Surreal ekibi oyuncuları onlara oldukça rahatsız edebilecek bir konumda oyun alanının içerisine sokmayabilirler onları o
Ha, bizimkinler aynen. Şu an girdiler.
Şimdi dokunma ekranlarımızda hemen önündeki bekleyebilecek Frozen'ı gördü ve nakını aldı.
Şu an Blaze aşırı avantajlı yalnız.
Şimdi dokunma. Hızlıca da o nakı hanesine kill olarak yazdırıyor.
Vaz düştü.
Bu arada
Anodal'da
Cage'in canı bayağı az kaldı lan.
demeleri var.
Son 6 takım.
Kısımlarından. Bu arada şöyle bir şey söyleyeceğim.
Ay heyecanlandım ayol.
Surreal ekibi buraya bayağı bir yakın bölgedeler. Aslında şu anda bir Miramar'ın böyle son alan fight'ını izliyor gibiyiz. Galatasaray ile PS Vikings ekibinin işte o içeriye almama durumu. Şu an Blaze ekibinin yeri cidden güzel. Hani ciddi anlamda çok güzel.
İkinci oyunda ikinci win gelir mi?
İçeriye kimseyi almazlarsa yani win diyebiliriz. Çünkü tek savunulacak nokta Blaze ekibi.
Hakan birini düşürdü orada.
Evler, hani diğer geri kalan bölgeler hep taşın olduğu taraflar. Taş olabilir ama cover'ın çok fazla olduğu bölge şu anda Blaze ekibinde.
Ay Tron'un yeri çok iyi lan.
Herhangi bir kayıp vermeden devam ederlerse şu anda win diyebilir miyiz sevgili Tuna?
Aynen Blaze'in win alması lazım bu arada.
Blaze bu bölgeyi dediğin gibi korumaya devam ederse ki korumaları biraz daha rahat olacak ama kötü tarafı 4 takım geride kalan diğer 4 takım namlusunu şu anda Blaze'in üstüne çevirmiş durumda.
O ne yapıyor lan? Hamsici tek kalmış orada dışarıda.
Yani birbirlerinden çok Blaze'in üstüne oynamayı deniyorlar ki çünkü en büyük tehlike orada Blaze, onlar da onun farkındalar. O bölgede burada evet, XVI Gaming oyuncuları
Hamsici orada bir sıkıntı çıkartabilir ama. Hamsici'nin yerini bilmiyorlar galiba.
şimdi Blaze'den Tron'la yakınlar.
Çok bug'a gidiyor ya.
Yektaa'yı görüyorum. Yekta Öde Turan'ın üstüne oynadı. Hemen karşılığını yukarıda Fenerbahçe oyuncularından buldu diyecektim ki.
Soldan da. Ay neler oldu orada?
Yine Blaze, yine Blaze orada Fenerbahçe oyuncularını bırakmadı.
İlk üçü garantiledik galiba ya.
Orada nakı alan isim oldu. Fenerbahçe'de Andodalt
Bizimkiler Fener'e başlayacak galiba burada.
Seviyen son skorunu aldı zannedersem o bölgede.
Alanla geliyorlar.
Next UI Gaming ekibinden son kalan isim ki skorunu almayı başardı.
Jetgil alandan etkilendi bu arada.
Bu arada yeni güncellemeden sonra halen düzelmemiş bir durum. Killfeed geç geliyor. Bir anlamda.
çok geç geliyor.
Takip etmekte sıkıntı var.
Ve evet, tamamen
Abi
Oo.
Blaze'in kapanan alan, artık Blaze'in winlememesi için bir sebep yok gibi.
resmen aynen Blaze al win al dedi ya resmen. 3 takım ilk 3'ü garantiledik.
Yani oyun bile dedi artık ben alanı veriyorum.
Güzel. Çok iyi.
<laughs> Win sizin.
Artık buradan sonrası sizde dedi.
<laughs> Hani bundan sonrası sizde.
Harbiden alan Blaze'e alın artık win dedi ya.
Bu arada <laughs> Seviye çok güzel bir bölgede şu anda. <laughs> Yani bir anda
Yani üzerine basıp geçebilirler Sevin'in orada bulunduğu noktada.
ya hem o durum olabilir hem de hani bir anda bir oyuncu yaklaşmaya çalışsa Sevin kafayı kalsa hop nereye gidiyorsun, bir geçiş ücreti öde şuradan bir <laughs>
Konumları da çok iyi bu arada.
Sevin orada
diyebilir.
Bize de drop düştü bu arada.
çok büyük tehlike. Şu an için orada ciddi tehlike olacak.
Cage'in canı az.
Sanırım Sevin'in yerini de bilmiyorlar. Morteza bu arada orada airdrop'a yakınlaşan isim. Avg varmış şu anda gördüğümüz gibi.
O Fenerbahçe ekibinden bir rush geliyor bu arada.
Dokunma. Hızlı bir şekilde geldi.
Oy Fener.
Hızlı bir şekilde de oynadılar orada Blaze'in üstüne.
Attı lan kendisini, helal olsun.
Şimdi Blaze bakalım üzerine oynayan o Fenerbahçe oyuncularını nasıl savuşturacak?
Helal lan dokunma ya.
Orada nasıl bir defans sergileyecekler üzerine oynayan Fenerbahçe'ye karşı. Derken Catch nak duruma düşen isim dokunma vuruşlarıyla sonrasında Andodalt nak duruma düştü.
Aha kameram gitti. Serkan kameraya bakın.
Kör cerrah vuruşlarıyla Boçka arkada takım arkadaşlarını supportlayan isim dokunmada çok az enerjisi var. Kör cerrah Andodalt'ı düşürdü, dokunma.
Oo.
Seviye'ni nakladıktan hemen sonra Kör cerrah'ın neydi geldi?
Tamam şimdi bunu ekleyeyim de.
Boçka'nın vuruşlarıyla Turon nak duruma düştü. Morteza da o bölgede biraz Blaze'e destek verdi. Ve Fenerbahçe'de nakını aldı.
Hadi oğlum.
Boçka şimdi ayakta kalan son isim 1907 Fenerbahçe ekibinde.
Suriyeli ekibi burada aslında
Blaze'de de iki nak var.
İkinci oyunda ikinci bin gelir mi?
işi bozan taraf oldu diyebiliriz arkalardan.
Bakıyorum bekle.
Blaze ekibi de hızlı kayıplar verdi.
Ki aslında oynaması gerekiyor diye düşünüyorum.
Abi ya.
Suriyeli ekibinin
Supermassive Blaze.
Tam geldi.
Bu arada yeni sponsorları Supermassive'i de bir hatırlatalım izleyicilerimize.
aynen.
Hadi oğlum.
Blaze, Supermassive.
Hadi aslanlar. İkinci oyunda arda arda ikinci bin gelir mi?
Surreal ekibi de alan içerisinde artık kendisine yer buldu.
Peki şöyle bir şey söylesem sevgili Tuna.
Kamera gitti.
Suriyeli ekibi 10 akı aldığı esnada oynaması gerekliydi.
Canlar kamera sıkıntı çıkartıyor.
Şöyle bir durum var. Ben de Surreal'in yerinde olsam oynar mıydım diye düşündüm. Yani çünkü mesafe biraz vardı. Bu kadar yakın değillerdi bu arada. Keç Morteza'yı düşürdü.
Morteza düştü. Yapma be.
Yani mesafe bu kadar yakın değildi. Biraz daha uzak noktadaydılar.
Yine canı çok az.
Ava giderken avlanabilirlerdi de. Belki onu göze alamamış olabilir Surreal oyuncuları.
Ki Keç buradan Morteza'yı nakladı, arkasından nakladı.
Aa, Berkay da düştü.
Alan naklandı.
Şimdi Elon'u düşürdü. Arkon ayakta kalan son isim.
Yani bence bana göre, en azından benim gördüğüm pozisyon açısına göre Blaze'in iki nak olduğu esnada Fenerbahçe'den ayakta kalan son isim Boçko olduğu esnada bence Surreal'in oraya oynaması gerekiyordu. En azından sis yollarıyla. Blaze ekibinden Körcerrah ve Keç'e açı vermeden sis yollarıyla bence şu anda Fenerbahçe'nin olduğu konumda Surreal ekibi
Şu an bir kişi mi kaldık? Yaparsın Arkon be. Tek kaldı şu anda.
Yani hak vereceğim ama çok da hak veremiyorum ya. Çünkü çok riskli.
Kör Cerrah'la dokunma birbirine girecek galiba.
Ben biraz daha defansta kalmayı tercih ederdim ama Surreal'in buraya şu anda bulunduğu noktaya gelmesi çok uzun sürdü.
Adamına koyayım, nefessiz kaldım ya.
Onu kabul ederim. Çok çok önce gelebilirlerdi buraya.
Dokunma gitti.
Ki şu anda Catch dokunmayı da düşürdü. Boçka ayakta kalan son isim Fenerbahçe ekibinde.
Win mi geliyor?
Catch de Blaze'de Supermassive ayakta kalan son isim dediğim anda Catch oradan akını aldı hızlı bir şekilde.
Oynaman lazım Alkon. Birebir kaldılar.
Surreal ekibinde de Arkon.
Hadi.
Birebirlik bir mücadele var. Bakalım kim alacak? Arkon mu yoksa Keç mi? Körcerrah bu aradan haklı bir şekilde ilerleyişine devam ediyor. En azından takım arkadaşıyla gibi.
Oy!
O bu arada
Hadi oğlum be! Yes be!
Arkon!
Woohoo!
Arkon!
Helal lan size.
Son anda takımının temsilcisi, son temsilcisi Arkon orada takımına galibiyeti getiren vuruşu yaptı.
Helal lan size. 2 maç 2000. Nice.
Yani çok net söylemek gerekirse ben Arkon değil de Keç'e biraz daha şans vermiştim o noktada.
Çok güzel.
Çünkü Keç'in yerini çok net bilmiyordu Arkon ama sanki Keç onun yerini bilmiyormuş gibi o bölgede çıkınca Arkon takımına galibiyeti getiren, Surreal'e galibiyeti getiren vuruşu yaptı.
Bravo.
Gecenin 3. haritası Erangel haritasında galip gelen isim Surreal ekibi oluyor. Surreal'de Elon 1, Arkon 2, Jetkill 1 kill oynayan isimler. Hemen sonrasında
Yani Surreal kocaman bir kalbi hak etti bence. Helal olsun lan size. Adam eyvallah. Maşallah maşallah maşallah.
Ama dur, geldi geldi.
Geldim geldim.
Şeriniz şeriniz.
Ya sabahtan beri ayağım.
Tugay Bey hoş geldiniz hastanemize.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz. Dün profesör doktorumuzdan muayene ederken
Aman. Aman o doktorla bir daha görüşmesek de olur ya.
Ama eşinizi alıp kaçırmışsınız. Beyin kanaması geçirmiş olsaydı eşiniz mesuliyeti size aitti, biliyordunuz değil mi?
Ya uzatılacak bir şey yoktu ki, kadının bir ufacık bir hastalığı vardı. Bir onu büyüttükçe büyüttü, büyüttükçe büyüttü ya.
Tamam, o zaman siz haklısınız. Ben gereken uyarıyı vereceğim ona. Buyurun
Lütfen verin ya. Adama kaşım diyordum, dört tane götüme ne yaptı?
Gelin gelin beyefendi.
Buyurun buyurun buyurun.
Kaşım diyorum, bozuk diyorum, götüme dört tane ne yaptı ya?
Siz elim kaçtık bu arada.
Tamam Tugay Bey, ben onu bizzat yazılı uyarıyla uyaracağım.
Tamam.